Hoş geldin Hıdır abi.
Hoş geldin. Sen Hızır'sın vallahi, tam zamanında yetiştin. Bu kız başımın etini yiyordu. Sana bir kız bulmuş, habire Hıdır abiyi evlendirelim diyor da başka bir şey demiyor.
Ha, bizim kaşığımıza başka şeyler çıkarır felek.
Ay, ne kadar güzel şey bu Hıdır abi.
Kimin?
O bacımındır.
Çok teşekkür ederim. Bu bana verilen en güzel hediye. Teşekkür ederim.
Ne diye zahmet ettin abi?
Bizim köyde, Kahta'da adettir. Evlenecek kıza hediye alınır.
Kahtalısın ha? Biz de oralıyız aslında.
Kahtalı mısın?
<laughs> Evet, babam oranın köylüğünden, birini vurunca oradan kaçmış. Babam üstüme titrerdi.
Sus!
Bir gün gelip beni öldüreceklerinden korkardı.
Sus! Konuşma! Fazla anlatma bana babanın geçmişini!
Neden?
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Ne var? Ne oldu ki?
Bir derdi var Hıdır'ın. Ama anlayamadım bir türlü. Sanki geçmişinden kaçar gibi.
Bence evlendirelim onu da.
Evlendirelim mi?
Önce ona bir göz oda yapalım. Bir amacı olsun. Bağlanacağı bir yuvası olsun. Ancak böyle kurtulur derdinden tasasından.
Allah kahretsin o, muhakkak o. Ben kan almaya geliyorum, onlarsa bana sevgi veriyorlar. Bir karar vermeliyim. Düşman düşmandır demeliyim. Ya o değilse? Sanki bir tane mi Kahtalı var? Belki bir başkadır bu. Karar vermeden önce iyice anlamalıyım.
Peki neden vurmadın onu?
Sen karışma, bu benim işim.
Benim de işim bu. Babam bunun için gönderdi beni. Damda kaldım bunca yıl. Yılgınlık kaldı he mi? Anlamışım.
Ağaç gibi yaşadık zaten. Ha dam, ha dışarısı ne fark eder? Bir iş mi düşündük bugüne kadar ölüp öldürmekten başka, he?
Yoksa korktun mu?
Söyle de eğer korktuysan biz tamamlayak işi.
Bir daha o lafı ağzına alma emmoğlu, yoksa seni de vururum.
Bir gün mühlet sana. Yarın vur onu yoksa ben tamamlarım.
Karar vermelisin. İşte babanın katilinin oğlu karşında. Kanını almalısın, töreler bunu böyle emrediyor.
Yerdeki kan önce senindir, bunu böyle bilesin.
Bir gün müsaade sana emmoğlu, vur onu. Yoksa ben tamamlarım bu işi.
İnşallah o değildir.
Hoş geldin Hıdır abi. Döneceğini biliyordum. Kusura bakma, seni üzdüm bilmeyerek. Neye karar verdik biliyor musun? Bunun yanında senin için de bir oda. Şimdilik bir göz, sonra da...
Zahmet etme.
Oda ne demek? Ha, ne aklıma geldi biliyor musun? Bak, buldum.
Buldun mu? Ney?
Grevdeki işçilere yardım için çok para edecek bir şey var, onu satalım. Gel benimle, sen anlarsın belki. Tamam, işte burada. Bak, ne güzel silah değil mi? Satarsak epey para eder. İşçilerin paraya ihtiyacı var.
Kimin bu silah?
Babamındı.
Kahta'nın Korkulu köyünden Şehmuz mudur baban?
Evet. Nereden biliyorsun?
Silahı tanıdım. Babamı vurmuştu bu silah.
Demek sensin. Kan alacaklım sensin.
Hey ya! Baban öldüğüne göre şimdi sıra...
Yani... Ne demek istiyorsun?
Seni öldürmem gerek.
Öldürecek misin beni?
He, öleceksin.
Neden ama Hıdır? Babamın günahını, onun suçunu neden ben çekiyorum? Anlıyorum. Ne söylesem boş. Vuracaksın beni. Vurmazsan arkandaki töre yutacak seni, değil mi?
İyi anladın. Beni öldürmek için büyüttüler. Birini vurdum, damda battılar. Sonra da bana kanlı vurmadan köye dönemezsin dediler. Gel bak. Ben vurmazsam o vuracak seni. O da vurmazsa bir başkası gelecek.
Kör zihniyet. Anlamsız. Peki vur. Vur ama ya grevdeki işçiler, onlar ne olacak? Parasız onlar. Nasıl direnecekler? Hıdır abi, seni gerçek abi bildim. Öylesin de zaten.
Değilim.
Öylesin, ben öyle bildim. Bana son bir iyilik yap. Şu silahı satıp parasını arkadaşlara götürecek kadar mühlet ver.
Sonra?
Sonra hemen geri geleceğim. Yalnız burada bitirmeyelim bu işi.
Sebep ne?
Ayten çok üzülür. İnsanları çok seviyor. Nefret etmesin.
Veysel ben...
Babamın silahına bakıyorduk usta.
Aman evladım, şeytan doldurur derler, bilirsin. Bu gece grev sözcüsü benim, onu sana haber verecektim.
Ver silahı ustaya. O satsın.
Usta bunu satalım dedik. Parasıyla arkadaşlar daha bir süre dayanabilirler.
Aman şundan kurtulacağına sevindim. Ha. Kime satacağım bunu?
Rasim'e söyle, o bulur adamını. Parasını da hemen dağıtırsın.
Sen neden satmıyorsun? Bir yere mi gideceksin?
Hıdır abinin bir işi var, onu halledeceğiz.
Sizde bugün bir iş var ama anlayamadım. Neyse. Kız yemeğinizi getiriyor, yemeden gitmeyin ha!
Zahmet etme Ayten, dışarıda yiyeceğiz.
Babamı duydunuz, anlamam ben. Dışarıda yiyecekmiş. Beyefendi tenezzül buyurmuyorlar artık yemeğimize.
Yeter Ayten! Hıdır abinin acele işi var da.
Acelem yok. Sabaha dek mühletim var. Bacı madem zahmet etmiş, yeriz yemeğini.
Ben zaten Hıdır abi için yaptım yemeği. Acılı sevdiğini biliyorum. Tam bir avuç biber koydum içine, hem de Arnavut biberi.